Selam kel kardeşim, saçlarım döküldü, kel kaldım diye üzülme, her derdin devasını Allah bizlere vermiştir. Size bugün saçlarınızı çıkaran, uzatan, gürleştiren bir tariften bahsedeceğim. At kuyruğu bitkisiyle giden saçları geri getirebiliriz. At kuyruğu saç derisini besler, saç tellerini güçlü ve kalın bir görünüme kavuşturur. Saç uzamasını hızlandırır, birkaç ayda düzeltir, sağlıklı, güçlü ve gür saçlara kavuşturur. Karışım için gerekli malzemeler: bir litre içme suyu, arkadaşlar dikkat edelim lütfen musluk suyu olmasın, ve aktarda kolayca bulabileceğiniz at kuyruğu otu. Yapılışı da çok kolay. bir litre suya iki tutam at kuyruğu atıp on dakika kaynatıyoruz. Ardından beş dakika dinlenmeye bırakıp sonra süzüyoruz. Hadi şimdi karışımı hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Ben bu karışıma bir tatlı kaşığı çörek otu yağı eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki çörek otu yağı sağlık açısından çok önemlidir. Yağımı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar eczanelerde satılan derma rollerlar var. Videoya resmini koyarım. Bu derma rollerlarla saç diplerine güzelce masaj yapıp gözeneklerini açın. Ardından bu karışımı saç diplerine güzelce yedirin. on dakika saçınızda bekledikten sonra saçlarınızı temiz suyla güzelce durulayın. Şunu da belirtmek isterim ki kesinlikle şampuan önermiyorum. Doğal zeytinyağlı ve bıttım sabunları var. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ben bu karışımı bir arkadaşıma on beş gün boyunca denettirdim. Farklı güzel sonuçlar aldık. Öncesinin ve sonrasının resimlerini de videoya ekleyeceğim. Saç sağlığı açısından size bu karışımı öneriyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.